Herkese iyi günler. Euro dolar paritesinin geldiği seviyeye baktığımızda bir otuz dokuz on dört görüldükten sonra yaklaşık üç iş günüdür bugün olmak üzere. bir otuz sekiz kırk daha önce bahsetmiş olduğumuz o destek üzerinde tutunan hareket görüyoruz. bir otuz sekiz yukarıda da yetmişin direnç olduğunu görüyoruz ve yine işaret etmiş olduğumuz bu dar aralıktaki seyrin aslında güçlü görüntünün devam ettiğini bize gösterdiğini söyleyebiliriz. E, tabii ki e, gün içi yapmış olduğumuz webinar, özellikle bu sabah da yapmış olduğumuz webinarda da dikkat çekmeye çalıştık. Önümüzdeki saatlerde en azından günün ikinci yarısında saat e, on ikiden sonra üçe kadar olacak e, aralıkta bir otuz sekiz yetmişin denenmek isteyebileceğini, bir otuz sekiz seksene doğru bir hareket olabileceğinden bahsedebiliriz. Ama aşağıda bir otuz sekiz altmış, bir otuz sekiz kırkın da önemli destek bölgesi olduğunu tekrar edebiliriz. En azından bugün bu hareketin yukarıda bir otuz sekiz yetmiş üzerine, bir otuz dokuz, bir otuz dokuzların üzerine tekrar kalıcı ikinci dalga hareketi başlatması için e, kritik yirmi dört saatteyiz diyebiliriz. Bu açıdan baktığımızda bir otuz sekiz kırk, bir otuz sekiz altmış bölgesi üzerinde kaldığımız müddetçe yukarıda hareketin, şu an için kalma isteği olduğundan da bahsedebiliriz. Yukarıda hareketin e, bir otuz dokuz on, bir otuz dokuz otuzlara doğru devamını önümüzdeki en azından e, birkaç gün içinde görme ihtimalimiz artacak gibi gözüküyor. Tabii böyle bir durumda zaten bir otuz sekiz yetmiş, bir otuz sekiz seksen üzerinde günlük kapanışlarda bir otuz dokuzların üzerinde kalıcı bir hareket olmasının ötesinde çok hızlı bir şekilde yukarıda bir kırk elliye doğru bir hareket görme ihtimalimiz önümüzdeki hafta mümkün olacak gibi gözüküyor. Genel tabloya baktığımızda olumlu sürecin devam ettiğini söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.